Charlistone, yakmayan biber.
Acının dibine vuracağım değil mi?
Zehir zembelek hadi abi.
Aynen öyle.
Aha.
Adamsın abi.
Oğlum normal adam mı kardan adam mı?
Ya olsun abi.
Eee.
Al aha.
Abi abi.
Zehir zembelek yap abi.
Al.
Uy.
Zehir zembelek öyle doldurursun.
Ya Hacı abi şunu doldursana oğlum ya. Hemen dolduruyorum. Hadi babacığım. Aha, hadi babacığım.
Ben bu abi akşarım abi.
Geç, şey, al şunu.
Adamsın Ali Usta.
Gitsin buradan hadi. Hadi alan gitsin buradan hadi.
Ali Usta. Oo!
Lan.
Ali Usta. Oo!
Susun
Ali Usta. Kim o? Adam gibi adam. Kim o? Çiğ köftecilerin kralı. Kim o? Ali Usta. Ali Usta.
Lan sus.
Oo!
Lan, lan sus lan. Tamam.
Tamam tamam.
Tamam abi. Elimi abi şimdi.
Oğlum susun.
Kafamı çiğ köfte yaptın abicim ya.
Yani işimi bırakacağım bak gideceğim ha. Oğlum bak Allah razı olsun sizden tamam gelin başım üstüne de. Oğlum ses çıkarmayın oğlum ya. İnsanları burada rahatsız etmeye hakkımız yok ki bizim.
Kıvırcık ver abi elime bak.
Aç şunu bana bak takip et beni. Allah razı olsun da bizden.
Seni de şuraya tut abi.
He? Ya kafayı lan. Beyinsiz askersiniz lan hepiniz. Hepiniz beyinsiz askersiniz. Oğlum şu çocuklar bile sizden daha şeyli ya.
Eee.
Tamam aç şunu.
Tamam.
Aa beyler.
Çık buradan çık buradan. Ha. Aç şunu. Çıkmalı da olsun. Ver. Kime lan haydi.
En meşhur sensin.
Hadi abi koşalım koşalım. Çift gidelim ekmek getirin buraya. Ulan ekmek getirin buraya hadi.
Abi çi- acısız abi acısız.
Aç şunu. Acısız mı seninki? Sen acı istiyor musun?
Aynen.
Acı aç şunu. Limon seviyor musun çocuk?
Severiz abi.
He, aç şöyle. Aha. Uzatın ellerinizi.
Kral ol.
Brrr, Hadi babacığım. Aha. Bu küçük çocuğun sen, sen ne acısız mı olacaksın?
Babacım benim be.
Acısız abi.
Acısız, seninki de acısız, seninki de acısız.
İki tane abi.
Beni takip edin, bak buraya. Nar acısı atabilir miyim?
At at.
Bak buraya önüne bak. Aha. Limon seviyor musun çocuk? Bak buraya önüne bak. Bak buraya oğlum bak buraya. Aha. Ama nereden getirdiniz lan o belalı o çocuk lan? Oğlum bir daha getirmeyin o çocuğu buraya.
Ali sana diyor.
Kır alttan bırakma aç şunu. Çık oradan çık oradan çık.
Bir daha gelme diyor.
Oğlum çık oradan diyorum sana sen Türkçe anlamıyorsun mu? Ne bak aç şunu. Bak şuraya. Her şöyle hadi çabuk ol aç şunu elinden. Kağıdı kır alttan bırakma diyorum sana. Kağıdı kır alttan bırakma çık oradan. Hadi babacığım çabuk.